Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben artık yeni ev aldım arkadaşlar. Dükkan koydum kendime. Değil mi oğlum? Evet baba. Artık biz fakir değiliz. Hemen ben dükkanı açayım oğlum. Arabamla. Tamam mı? Tamam baba. Ben hemen gidiyorum arkadaşlar, siz de Alper Yiğit kanalı abone olun ve beğenin. Evet. Arkadaşlar bakın. Çok bayağımış da var. Evet. Hemen arkadaşlar iş yerimize gidelim. Buradan gidiyor arkadaşlar. Evet. Nereden ne? Buradaydı. Evet arkadaşlar, arabamızı buraya park edelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Hemen ben gideyim. Kapı kilitliydi. Hemen açayım. Tamam. Aç aç tamam açtım. Arkadaşlar evet. Burayı ben kaçmayla yapacağım. Benim marka dükkanım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaçıyorum. Bu arada arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın de burada bankada oluşmuş. Banka. Ben bir kere arkadaşlar bankadan para alacağım. Evet, hemen müşterinin beklemesini bekleyeyim. Efendim ne iş, ne isteyeceksiniz beyefendi? Ya ben mangal istiyorum. Tamam. Mangallı çiğ, çiğ et mi? Çiğ, çiğ, çiğ eti mi yoksa çiğ koyun eti mi? Çiğ koyun eti. Tamam. Bekleyin azıcık. Evet. Bunu pişmesini bekliyoruz, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet pişti herhalde, bakayım. Evet pişmiş. Alt dört tane koyun eti bitmiş, alın. Sağ ol. Nyam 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 nyam. Adam nasıl acıkmış arkadaşlar. Sıradaki. Evet beyefendi, ne istemişsiniz? Ya ben koyu şey koyun eti istemiyorum da. Ne istiyorsunuz? Çiğ sığır eti istiyorum. Tamam. Hemen size yapıyorum. Hemen arkadaşlar yapalım.
Evet. Bu arada evet arkadaşlar, altına elmasım oldu. Pişmişe. Eh, alın. Tamam, sağ ol. Ve şimdi payı. Tamam. Başka var mı işte? Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar on iki tane elmasım oldu. Neyse. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir müşteri daha bekledim arkadaşlar. on iki tane elmasım oldu. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.